Şuraya şöyle bir cetvel koyup fotoğraf çektirirsen böylece boyutunun büyüyüp büyümediğini de anlayabilirsin. Bunun dışında sana önerebileceğim şeyler neler var? Mesela eğer tamamen siyah bir bense ve rengi değişmiyorsa bu halen iyi giden bir bendir. Yani problem çıkarmıyordur. Ama baktın ki mesela alacalaşmaya başladı.
O kötü huylu.
O zaman kötü huylu. Şöyle bir bakabilir miyim senin benine?
Tabii.
Şurada oldukça belirgin, her tarafı eşit olarak aynı gibi görünüyor. Dolayısıyla e, bunlar beni hiç endişe ettirmiyor. Bir de çapına tabii bakmak lazım. Çapına bakıp ona göre de değerlendirmek lazım. Çoğunlukla beş altı milimin üzerindeyse çapı o zaman çıkarmayı tercih ediyoruz.
Peki e, benler ağrı yapar mı?
Benler ağrı yapmaz. Ama eğer son dönemde mesela kaşıntı yapmaya başladıysa, kendinden kanamaya başladıysa, üzerinde ufak olsun bir yara çıktıysa bu bizim için alarmdır. Hemen bir doktora görünüp oraya müdahale ettirmen gerekir.
Hepimizin tabii ki merak ettiği soru, hangi benler kanser riski taşıyor? Genellikle ailesinde bir deri kanseri öyküsü olan, vücudunda çok sayıda elli gibi beni olan kişiler daha fazla risk altında. Dolayısıyla daha da dikkat etmeleri gerekiyor. Ama bunun dışında benleri ikiye ayırıyoruz. Sıradan benler ve riskli benler, bizim displastik benler dediğimiz benler bunlar.
Ben kontrolündeki beş kriteri A, B, C, D, E kuralı olarak aklınızda tutabilirsiniz. Benlerinizin şekli asimetrik mi? Sınırları değişti mi? Renginde değişiklik var mı? Çapı beş milimden fazla mı? Ve normalden daha şişkin bir hal aldılar mı?
Eğer gerçekten ellinin üstünde beniniz var ise, ailede deri kanseri öyküsü var ise bunlar hep tabii ki risk faktörüdür ve ona göre değerlendirilir, izleme alınır hastalarımız.
Çok sayıda beni olan, çocukluk döneminde ağır güneş yanıkları geçirenler, ailesinde melanom denen cilt kanseri olanlarla açık tenli ve renkli gözlü kişilerde benlerin kansere dönüşüm riski daha fazladır. Bu özelliklere sahip kişilerin üç ayda bir muayeneden geçmeleri gerekir. Vücudun D vitamini gereksinimi büyük ölçüde güneş tarafından sağlanır. Ancak çocukların derileri güneş ışınlarını tolere edemez. Bu sebeple direkt olarak onları güneşe çıkarmamak ve yüksek korumalı güneş kremi kullanmak gerekir. Bununla ilgili önerileri de doktorumuz Murat Aksoy verecek.
Koruma faktörlerinin de çocuğu koruyabilmesi için güneşe çıkmadan önce sürmeniz lazım.
Evet.
Havuza girdikten sonra eğer suya dayanıklı bir koruma kremi değilse aralıklı olarak yenilemeniz gerekiyor. Güneş kremini biz genellikle omuzlara süreriz ama kulaklar, Kulak arkaları, kulak memeleri, alın ve yüzü de mutlaka koruma kapsamına almanız lazım.
Aynen. Evet.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunlar en önemli kriterlerimiz.
Doğru, biz genelde hepsi kullanıyoruz.
Ee, ve direkt güneş ışınını alacağı saatler bizim için riskli biliyorsunuz. on bir ile üç arası artık mümkün olduğu kadar güneşe çıkmayın diyoruz.
Benlerimiz neden önemli? Önemli çünkü melanom adı verilen bir tür cilt kanserine sebep olabilir. Risk faktörleri arasında ilk sırada çok bene sahip olmanız gelir. Açık tenli olmanız, ciddi güneş yanıklarınızın olması, güneşe fazla çıkmanız ve ailede daha önce melanom geçirmiş birinin olması diğer risk faktörleridir.
Bazı benler, e, üzerinde kıllı olan benler, genellikle sonradan büyüyenler, düzgün sınırlı, açık renkli olanlar tehlikeli değil. Ama bazı kıllı benler, doğuştan olan çocuklarda büyük bir alanı kaplayan, koyu renkli, üzerinde yoğun kıl olan benler çok dikkatli izlenmeli. Çünkü doğuştan benler, hele bir de belli çapın üstündeyse, büyükse, üzerinde kıl olsun olmasın melanom riski taşıyan benlerdir. Bir kez mutlaka dermoskopik kontrolü yapılmalıdır ve düzenli olarak izlenmelidir.